Ayağa kalkma kısmına geleyim hemen. Biz CHP'liler yalnızca halk için ayağa kalkarız. Yoksulluğa mahkum edilen emekliler için, yatağa aç giren çocuklar için ayağa kalkarız. Hakları gasp edilen KHK'lılar için, cezaevinde iradesine ipotek konulan Hatay halkı için ayağa kalkarız diyor. Burada da bir Can Atalay vurgusu var elbette. Milletten çalınan 128 milyar doların hesabını sormak için, yine milleti soyan beşli çeteye dur demek için ayağa kalkarız. Halka, anayasaya, rejime saygısı olmayan kimse bizden saygı beklemesin. Bugün yurtsever duruşlarıyla partimizi gururlandıran bütün milletvekillerini saygıyla selamlıyorum. Unutmasınlar ki hiçbir yurttaşımızın Erdoğan ve saray rejimini meşrulaştırma hakkı yoktur gibi bir tweet atıyor. Oldukça uzun ama ayağa kalkma vurgusu üzerinden de bazı göndermeler yapmış. Birazdan Mümtazer hocamıza da özellikle normalleşme gidişatı ile ilgili sorumu soracağım ama öncesinde CHP'yi işte Kılıçdaroğlu döneminde de zaman zaman yer yer bazı uygulamalardan dolayı eleştiren Ömer Bey'e de sormak istiyorum. Çünkü biliyorsunuz Kılıçdaroğlu da şimdi yeni CHP yönetimini daha çok eleştirebiliyor.
Ha sen de Ömer Bey'i iyi yakaladın ha, kıstırdın köşeye.
Estağfurullah, o anlamda değil, elbette yapıcı eleştiri olduğu takdirde CHP'li olsalar dahi hep vurgulanıyor. Yani bizim amacımız muhalefete muhalefet etmek değil, yapıcı olması ve Türkiye'nin geleceği adına olumlu adımlar atılması diye Ömer Bey de onlardan şüphesiz ki. Ama şimdi mesela burada bu ayağa kalkma meselesi üzerinden siz Kılıçdaroğlu'nun yüklediği anlamları yüklediniz mi? Yoksa bu meselenin çok mu büyütüldüğünü düşünüyorsunuz? Sadece bir nezaket çerçevesi içerisinde mi olduğunu düşünüyorsunuz? Bakış açınızı merak ediyoruz. Buyurunuz Ömer Bey, sizinle devam edelim.
<clears throat> Teşekkür ederim.
Pişmanım.
Şimdi
<laughs> Pişmanlık indiriminden faydalanmayı talep ediyorum diyecekmiş.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in yaklaşımı şöyle. AKP hep bir gerilim diliyle hareket ettiği için siyasette bu çerçevede AKP'nin sonuç çıkarmaması, gerilimden uzak durulması, CHP'nin de daha meclisin açıldığı ilk gün böyle bir ortamın dışında kalması, böyle bir gerilim yaratılmaması. Öte yandan partiyle böyle bir gerilime yol açılmadan halkın olabildiğince CHP'nin söylemlerinin inandırıcılığı, güven verme gibi halkla daha çok buluşarak halkı kazanmak ama diğer yandan partiyle bir gerilime yol açmadan özellikle Erdoğan'ın istediği o kozu Erdoğan'ın eline vermeden, mecliste bir gerilim ortamına yaratmadan böyle bir açılışın sağlanması, başlatılması. Şimdi Özgür Özel'deki düşünce bu ama toplum buna nasıl yaklaşıyor, nasıl bakıyor? Şimdi meclisi anayasadaki yetkilerinden uzaklaştıran bir AKP yönetimi var. Anayasa değişikliğiyle işlevsizleştirilen bir meclis var. Bunu da yapan bir Erdoğan var. Tabii bunu hiç görmezden gelmek mümkün mü? Bunu görmezden gelmek bence mümkün değil. İşlevsizleştirilen bir meclisi bu hale getiren Erdoğan'a karşı herhalde söylenecek bir şeyler olmalı diye ben de düşünürüm. Ama burada elbette Erdoğan'ın eline koz vermek, ona zemin yaratmak bir ayrı bir Erdoğan'a söz verici ortamı yaratacak şekilde değil. Ama tamamen de onun istediği bir biçimde Erdoğan'ın rahatlıkla o meclise girip çıkacağı bir pozisyonda kalmamak lazım. Çünkü bu meclise belki de en zor girip çıkacak kişilerin en başında gelen kişi Erdoğan. Çünkü 100 yıllık tarihinde, 102 yıllık tarihinde bu meclisin en yetkisiz hale getirildiği bir dönem. Bunu da bu hale getiren kişi Erdoğan. Şimdi böyle bir tabloda herhalde meclisteki bütün partilerin bir ortak tutum içerisinde olması diye de düşünürüm şahsen. Bunu ama dediğim gibi burada kendimizi halka nasıl ifade edeceğiz? Önce halk, ama Erdoğan da o meclise en kolay girip çıkamayacak kişi olmalı. Bunu da net olarak ifade etmeli. Ben bunu mesela adli yıl açış törenlerine bir geçiş yapalım. Adli yıl açış törenlerinde yargıyı bu hale sokan bir Erdoğan, bir AKP iktidarı var. Yargıyı bu hale sokan AKP iktidarı karşısında Erdoğan o tören salonuna geldiğinde olabildiğince ılımlı, olabildiğince etkisiz, ne tarafa çekerseniz belli olmayan içi boş söylemler yerine herhalde en sert eleştirileri duyacak, görecek bir konumda, bir yerde, bir ortamda olması ve kişilerin de bunu ona ifade etmesi lazım. Bir de buradan tekrar meclise gidersek Erdoğan orada o meclise, tekrar ediyorum, 102 yıllık tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin en etkisiz hale getirildiği bir dönem ve bunu yaratan bir Erdoğan var. Şimdi bunları bir bütün olarak değerlendirelim. Evet, Erdoğan'ın gerilim diliyle ona bir koz vermeyelim ama bir taraftan da bu meclisin manevi şahsiyetiyle bu meclisi bu hale getiren Erdoğan'a da kuşkusuz geçmiş yıllardakinin daha aksine bazı şeyleri biraz daha fazla hissettirmek, bir tutum almak gerekliliği söz konusu diye düşünüyorum.